Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Yeni bir videoda yeni bir başlıkla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda neyi konuştuk? Holland'ın kişilik tipoloji kuramını konuştuk. Şimdi Ginzberg'in gelişim kuramıyla devam ediyoruz. Birey meslek seçimini kişilik tipine göre yapar. Sahip olduğu kişilik tipi meslek seçimini etkiler, belirler. Holland. Şimdi geldik Ginzberg ve arkadaşları gelişim kuramı. Şimdi sizin için ben tahtayı böyle dolduruyoruz ve bunun üzerinden işleyeceğiz. Aynı dilsiz harita gibi düşünün. Bu şekilde olunca hem hepsi tek bir parçada karşımıza çıkıyor hem de görme noktasında görsel olarak da iyi bir araç oluyor. Şimdi Ginzberg'in gelişim kuramında ne var ya da Ginzberg neye göre düşünüyor bakalım. Arkadaşlar Ginzberg'in dediği olay şu. E, meslek seçimi diyor gelişim dönemleriyle ilgilidir. Meslek seçimi gelişim dönemleriyle ilgili ilişkilidir. Ve yine aynı şekilde meslek seçimi belli gelişim dönemleri içerisinde uzlaşmayla yapılan geri dönülmez gerçekçi kararlardır. Gerçekçi kararlardır. Yani Ginzberg'e göre bakın burada şunlara dikkat ediyoruz. Belli gelişim dönemleriyle ilgili olduğunu unutma. İkincisi uzlaşmayla yapıldığını. Üçüncüsü ise geri dönülmez ve gerçekçi kararlar olduğunu unutmayın. Yani Ginzberg'e göre kişi meslek seçimini yaptıktan, meslek seçimini gerçekleştirdikten sonra geriye dönmesi ya da geriye dönüş yapması çok mümkün değildir. Onun için geri dönülmez kararlar olarak görür, değişmez gerçekçi kararlar şeklinde ifade eder. Buradaki uzlaşmadan kastettiğimiz nedir? Gelişim dönemleriyle bireyin özelliklerinin uzlaştırılması. Onun için bazı kaynaklarda Ginzberg'le ilgili uzlaşma kuramı olarak da geçer, unutmayın. Gelişim dönemleriyle ilgili olduğunu, uzlaşma ile yapıldığını, geri dönülmez ve gerçekçi kararlar olduğunu lütfen unutmayın, buna dikkat edin. Burası önemli. Gelişim dönemleri için. Hatta şöyle bir şey var. Ginzberg meslek gelişiminin geri dönülmez karar, meslek kararlarının pardon, Geri dönülmez kararlar olduğunu söylüyor. Geri dönülmez kararlar şeklinde yapılır diyor. Bazen literatürde P D R'ci arkadaşlar da onu söylüyor. Hocam bununla ilgili bir son zamanlarda bir değişiklik yapmış ya da evet değişebilir demiş. Ama <laughs> iş işten geçtikten sonra evet böyle bir hikaye var. Fakat bu literatüre bu şekilde giren bir şey değil. Onun için geri dönülmez kararlar ya da gerçekçi kararlar şeklinde ifade ediyor. Gelişim dönemleriyle ilgili olduğunu, uzlaşmayla yapıldığını ve geri dönülmez gerçekçi kararlar olduğunu unutmayın. Şimdi değerli arkadaşlar, Ginzberg meslek gelişim evrelerini hayal, deneme ve gerçekçi olmak üzere üç ana döneme ayırıyor ve alt evreleri var. Hayal evresi yedi on bir yaş, deneme on bir on yedi yaş, gerçekçi ise karar dönemi on sekiz yirmi üç yaş. Bazı kaynaklarda bir yıl, bir yıl önde bir yıl sonunda olabiliyor ama çok çok şey değil. Neden? Çünkü bu gelişim psikolojisi gibi öyle bir soru olarak gelmiyor buralarda. İşte şu yaş aralığını verip bu dönemin özellikleriyle ilgilidir demiyor. Ama bize burada şu yaş dönemleriyle ilgili ipuçlarını veriyor. Ne diyor mesela? sekiz yaşındadır diyor, on üç yaşındadır diyor, on dokuz yaşındadır diyor. Mesela on üç yaşında diyorsa bu çocuk yüzde yüz nerede? Deneme evresinde, geçici evrede. O zaman ya ilgi, ya yetenek, ya değer. Geç, pardon özür dilerim, şurayı yanlış yazmışız. Burayı ne diyoruz? Geçiş evresi. Heh. O için burada şu bizim için önemli. Yaşı bana verecek. İlkokul diyecek, ortaokul diyecek, lise diyecek. on üç yaşı diyorsa o zaman ben buralardan birine odaklanmam lazım. Demiş ki on dokuz yaşında. on dokuz yaşındaysa bu çocuk kesin gerçekçi evrededir. Ya keşfetme, ya billurlaştırma ya da belirleme evresindedir. Tamam. Yani yaş aralıkları bu açıdan bizim için önemli. Yoksa on yedi yaşın özellikleri nedir? yirmi iki yaşındaki özellikler nelerdir? Böyle bir soru gelmiyor. Ya da gerçekçi evre aşağıdaki yaş aralıklarından hangisine denk gelir? Böyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar hayal evresi ya da fantezi döneminde neler yapar? Burada arkadaşlar birey kendini ve meslekleri <clears throat> tanımaya başlar. Kendini ve meslekleri tanımaya başlar. Mesleklerle ilgili temel bilgileri edinir. Daha çok aile ve yakın çevre gözlemlenir. Bugün yazamıyoruz ya, niye ki? Gözlemlenir. Burada yaş itibariyle baktığımız zaman bu dönemde çocuk daha çok oyunlarla meslekleri keşfetmeye başlar. İşte kıyafetlerini giyer, onun rol modellerini alır, kendini öğretmen olarak, doktor olarak görür, bebeklerini muayene eder, karşıya bebeklerini dizer, <laughs> tahtanın başına geçer, anlatır. Bunlar hep bu dönemde olan şeylerdir. Ama bu dönemde böyle çok ayrıntılı bilgi toplama, araştırma yapma, doktor nerede çalışır, kaç para alır, hangi alanlarda istihsa, e, neden istihdam edilir, kariyer seç... Bunlar çocukların daha bu dönemde ne yaşına ne de gelişim dönem özelliklerine uygun şeyler değil. Neyi tanıyor? Kendini tanımaya başladığı dönem, kendisini keşfetmeye başladığı dönem, mesleklerle ilgili temel bilgileri edinmeye başladığı dönem. Edinirken de daha çok ailesi ve yakın çevresini izler, oyunlarla vesaire meslekleri tanımaya, keşfetmeye başladığı dönem bu dönemdir. Deneme evresi. Arkadaşlar deneme evresinde ise burada ne var? Burada kişi yine kendini ve meslekleri tanıma vardır. Mesleklerle ilgili araştırma yapma, bilgi toplama. Aynı zamanda kendi özellikleriyle meslek özelliklerinin karşılaştırılması vardır. Kendi özellikleriyle mesela bakın ne oluyor burada bir yandan? Şimdi şeye de dikkat edin. Bak burada yedi on bir yaş, burada yaş on bir on yedi yaş grubuna gidiyor. Yani yaş devam ediyor. Aslında şöyle de bakacak olursak mesleki olgunlaşmayı mesleki rehberliğin başında tarif etmiştik. Çocuğun meslek gelişim dönem özelliklerini yansıtabilmesi, o dönem özelliklerine sahip olması dedik. Yani şu dönem aralığında çocuk bu özelliklere sahip olması lazım. Bu döneme geldiğinde ise biraz daha kendisiyle ilgili ayrıntılı bilgi, biraz daha mesleklerle ilgili ayrıntılı bilgi yapması lazım. Kendisiyle meslekleri karşılaştırması, kıyaslaması bu dönemde. İşte olgunlaşma dediğimiz budur. Çocuk bu dönemde bu özellikleri, bu dönemde ise bu özelliklere sahip olması lazım. Şayet çocuk deneme evresine geldiği halde hala bu yeterlilikler, hala bu beceriler çocukta yoksa o zaman olgunlaşma düşük demektir. Bir. İkincisi, bak yaşla birlikte ne yapıyor? Karmaşıklaşmaya başlıyor. Yaşla birlikte beceriler daha üst düzeye çıkmaya başlıyor. Onun için biraz da burada gelişim psikolojisi olarak düşünün. Demiş ki yedi yaşında, altı yaşında, dokuz yaşında. Ya gelişim olarak da baktığımız zaman yedi yaşındaki, sekiz yaşındaki çocuğun meslek seçmesi, meslek kararı vermesi, mesleklerle ilgili çok detaylı bilgi araştırması, kaynak taraması yapması, bunlar çocuğun yaşına uygun olan şeyler değil.
<clears throat> Ama yirmi yaşı demiş. E yirmi yaşında da çocuğun oyun aracılığıyla meslekleri tanıması, oyunlar aracılığıyla mesleklerle ilgili bilgi top... Bu da olmaz. Yani yaş aralığını verdiğinde biraz gelişim odaklı düşünürsek emin olun burada hiçbir şey ya da hiçbir durum bizim için sorun teşkil etmez. <clears throat> Sadece gelişimde gelişim dönem özelliklerine, burada ise mesleki olarak düşüneceğiz. Bu kadar. Deneme evresi kişi için aslında kararsız bir dönemdir. Bu dönemde kişi ilgi, yetenek, değer ve geçiş olmak üzere dört alt evreden ibarettir. İlgi döneminde ne var? Kişi bu dönemde ilgilerini ön plana çıkarır. İlgide ne vardı? Hatırlayın. Sevmesi, beğenmesi, hoşlanması vardı. Sevmesi, beğenmesi, hoşlanması. Kişi ilk anda ne yapıyor? Sevdiği, beğendiği, hoşlandığı alanlar, bölümler, meslekler, bunlara yoğunlaşıyor. Bunları daha çok ön plana çıkarıyor. Yetenek evresinde ne vardı? Burada ne soruyordu çocuk kendine? Yapabilirim, yapamam, yapamam. Bana uygun, bana uygun değil. Bayram mürekkep bitiyor. Dolduralım evet bir sonrakinde. Bana uygun değil. Evet. Sevmesi, beğenmesi, hoşlanması ilgi. Yapabilirim, yapamam, bana uygun, bana uygun değil kısmı. Buna ile ilgili yeteneklerle ilgili. Mesela öğretmenlik çok severim ama bana göre değil. Çok severim kısmı ilgisini gösterir, bana göre değil demesi yeteneklerini gösterir. Mühendislik yaparım, problem değil. Ama çok sevdiğim bir alan değil. Ne demek yapabilirim mühendisliği yetenek evresinde olduğunu ama hoşlanmıyorum kısmı ilgiyle ilgilidir. Değer boyutunda ne var? Bunu da konuşmuştuk, hatırlayın. Değerde nelere bakıyorduk? Tutumlar, değil mi? İnanç, aile, kültür, cinsiyet, başka? Para. Para, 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 varlığı bir dert, yokluğu yara. Değil mi? Zamanda bu Eurovision şarkımızdı herhalde bizim. Yo, o petroldü pardon. Evet, tutumu, inancı, ailesi, kültürü, cinsiyeti, para, kazanç, statü, bunlar değerlerdir. Toplum vesaire. Mesela mühendislik yapabilirim, yetenek. Evet, çok sevdiğim, beğendiğim, hoşlandığım bir alan, ilgi. Ama kadın olduğum için mühendisliği tercih etmem. Bak bu da tutumlarla, yani değerlerle ilgilidir. Öğretmenlik yapabilirim, yetenek, sevdiğim bir alan, ilgi ama çok zor, Olmaz. İşte bu da değerle ilgilidir. Tamam. Zor demesi, kolay demesi, cinsiyetini göz önünde bulundurması, paraya bakması değerlerle ilgili alakalıdır. Bak ne yapıyor? Çocuk önce ilgilerini keşfediyor. Sonra yeteneklerinin farkına varıyor. Sonra değerlerini görmeye başlıyor. Bak bunlar hep bir sıradır. Hepsi gelişimsel aşamalarla ilgilidir. Önce şuradan sonra buradan değil. Bak önce ilgilerini keşfeder insan. Sonra yeteneklerini fark eder, görür ama yetenekler daha önemlidir. Ardından değerlerini fark eder. <clears throat> Ardından değerlerini keşfetmesi vardır. Geçiş aşaması. Geçiş aşaması ise şunu gösterir. Kişinin dışsal gerçeklikleri düşünmesiyle ilgilidir. Dışsal gerçekleri düşünür. Yani daha objektif değerlendirmeler yapması vardır. Objektif değerlendirmeler. Hocam bunu nasıl düşünmemiz lazım? Şimdi objektif değerlendirmeler, gerçekçi değerlendirmeler, dışsal gerçeklikler dediğimizse şudur. Biraz ülkenin politik durumları, ekonomik durumları, iş bulabilir miyim, bulamaz mıyım? Bunların göz önünde bulundurulmasıdır anlamında. Şimdi bu ne demek? Mesela çocuğa soruyoruz, diyoruz ki ne olmak istiyorsun? Hocam diyor ben diyor astronot olacağım. Çok güzel, müthiş bir meslek ve son zamanlarda popüler olan bir iş. Bak bunlar çok mesleki anlamda da baktığımız zaman bu tür şeylerin ön plana çıkması çocukların meslek seçimlerini, meslek gelişim dönemlerindeki görevlerini de etkiliyor. Mesela astronotlukla ilgili daha önceki dönemlerde ülkemizde böyle özendirecek hava ile ilgili çok fazla bir şey yoktu. Ama işte bu yapılan değişikliklerle birlikte uzaya bir insanımız gitti. Alper Gezeravcı mesela birkaç zaman sonra da ikinci astronotumuz gidecek. Ama hocam turistik gezi için gidiyor. Yani ne için gittiği çok çok önemli değil. Ya da niye gittiği çok çok önemli değil. Ama bu arkadaşımızın, bu abimizin, bu astronotumuzun pilottur biliyorsunuz, çok meşhur, yetenekli bir pilotumuzdur. Bu şekilde bir girişimde bulunması çocukların bu anlamda hayal dünyasını, çocukların bu anlamda seçimlerini, çocukların bu anlamda merakını, ilgisini arttırdı mı? Arttırdı. Bu bana yeter. Yani düşünmeyen insanları düşündürmeye başladı. Bunların hayalini kurmaya başladılar. Kim? Çocuklar. Böyle bir şey yapabilirim düşüncesi başkalarında da oluşmaya başladı. Eğer bu politikalar bu şekilde devam ettirilir, bu politikalar bu şekilde sürdürülürse alttan gelen çocukların bunu yapabilmesi, daha profesyonel bir şekilde öteye taşıması çok daha doğrudur. Onun için bu noktada yapılan doğru hamleler, doğru şeyler benim için önemlidir. Yani turist olarak gitmiş, gezmeye gitmiş, görmeye gitmiş, hocam elli milyon dolar paralar verilmiş. Bakın onlar ayrı bir tartışma konusudur ama Burada yapılan ve çocuklara rol model olacak durumların da perdelenmemesi ya da gölgelenmemesi benim açımdan, şahsi kanaatim olarak bunlar önemlidir. Onun için bu benim kişisel görüşümdür. Şimdi burada geçiş aşaması nereden geldik? Astronot olacağım ben demesi tamam ama evladım bak düşün, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşıyorsun, astronot olmayı düşünüyorsun. Peki astronot olunca sen Türkiye'de nerede çalışmayı düşünüyorsun? Düşünüyor şimdi, hocam haklısın diyor. Yani astronot olacağım tamam da maalesef ülkemizde hava ya da bu anlamda astronomi ile ilgili, astrolo şeyle ilgili çok çalışma yok. Düşündükten sonra, yani gerçek bir şekilde olayı düşündükten sonra vazgeçmesi. Astronot olmak istiyorum ama iş bulamam. Daha ülkemizde bu sektör gelişmedi diyebilmesiyle ilgilidir. Anlatabildim mi? Dışsal gerçeklikleri, yani nerede yaşadığını da bilmesi lazım. Ülkenin durumunu da farkında olması lazım. İşte nerede yaşadığını bilmesi, ülkenin durumunu göz önünde bulundurması geçiş evresiyle ilgili. Daha gerçekçi değerlendirmeler yapıyor. Mesela ben size birini anlatayım. Bir arkadaşımızın oğlu. Ee, neydi? Samet. Ha. Meslek seçimi yapacak, işte üniversite sınavına girdi. Babası ısrarla makine mühendisi ve inşaat mühendisi yazmasını istiyordu. Çok bir şey yaptı yani oğlum şunu yaz işte yaz yaz. Çocuk bir türlü istemiyor. Dedim Samet sen ne istiyorsun? Abi dedi ben dedi moleküler biyoloji ve genetik mühendisliği okumak istiyorum. Babası ilk defa duydu o mesleği orada. Yani dedi işte moleküle ayrı bağırıyor, işte genetiğe ayrı bağırıyor. Bir tek mühendisliğine bir şey demedi çünkü istediği oydu. Söz geçiremedi. Çocuk yazdı. Nereye kazan? Ben dedim ki ona eğer moleküler biyoloji ve genetik mühendisi çok müthiş bir meslek ama ne bileyim Boğaziçi'nde varsa okuyabilirsin, Bilkent'te varsa okuyabilirsin, Koç'ta varsa okunabilir, İstanbul Üniversitesi, Teknik Üniversitesi'de varsa okuyabilirsin ama diğerlerini biraz düşünmen lazım dedi. Bak Türkiye'de yaşıyoruz. Hocam dedi ben buraya yazacağım. Tamam dedi sen bilirsin. Yazmış. Nereye? Muğla Sıtkı Koçman. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi. Genetik mühendisini yazmış. Okumuş bitirmiş. Geçenlerde Aydın abiyle karşılaştık. Abi dedim Samet ne yapıyor? Aydın abi Bursa'da bir fabrikada çalışıyor. Benim yanımda diyor iplik çözüyoruz hocam birlikte diyor. Tekstil işiyle uğraşıyor. Ne oldu? Moleküler biyoloji ve genetik mühendisliği okuyan bir arkadaşımız bir iplik fabrikasında iplik üretiyor ya da ip çözüyor. İşte çocuk bunu düşünmedi. Moleküler biyoloji okuyacağım ama ülkemizde ben nerede çalışırım, ne iş yaparım bunu düşünmedi. Yani bu dönem olmadı. İşte olgunlaşma ile ilgili olan durum budur. Bir de ne var burada bak? Gelişim devam ettikçe ayağı yere sağlam basmaya başlıyor. Onun için bu dönemde dışsal gerçeklikler var. Sevmesi, beğenmesi, hoşlanması ilgi. Yapabilirim, yapamam, bana uygun, bana uygun değil kısmı yetenek. Tutumlar, inançlar, aile, kültür, cinsiyet, para, değerle ilgili dışsal gerçeklikleri düşünmesi, objektif nesnel bakması geçiş. Arkadaşlar gerçekçi evre ise bu dönem son evredir. Bu dönemde yine kişi kendini ve meslekleri tanımaya devam.
Araştırma yapma, bilgi toplama. Bu dönemin en önemli özelliği şudur. Bu dönemde kişi karar verme vardır. Seçim dönemidir. Tercih evresini ifade eder. Yani geri dönülmez aşamaya burada giriyor kişi. Bak, meslekleri tanımaya başladığı dönem hayal. Kendi özellikleri, mesleğin özelliklerini karşılaştırdığı dönem geçici evre. Ama meslek seçimini, tercihini yaptığı dönem karar evresiyle ilgilidir. Bu dönemde keşfetme, billurlaştırma ve belirleme var. Keşfetmede yapacak olduğu mesleği araştırır. Ayrıntılı bilgi toplama vardır. Billurlaştırmada artık bu dönemde seçenekler oluşmaya başlar. İyice azaltılır. Yani en başta on tane on beş tane varken kafasında artık ikiye, üçe, dörde kadar düşürür. Çünkü gerçekçi düşünüp değerlendirmesi lazım. İyice azaltır. Yani belirleme aşamasına kadar gelmiştir. Belirleme ise artık bu dönem son evredir. Bu dönemde kişi seçimini, tercihini yapar, karar verir. Bitti. Bu dönemde de bu vardır. Evet, bunlar bu şekilde. Meslekleri tanımaya başladığı dönem, kendini tanımaya başladığı dönem hayal. Kendi özellikleriyle mesleğin özelliklerini karşılaştırdığı, kıyasladığı, biraz daha ayrıntılı bilgi edinmeye başladığı dönem deneme. Sevmesi, beğenmesi ilgi, yapabilirim, yapamam demesi yetenek. Ailesi, kendisi, değerleri, inancı, ideolojisi, kültürü, cinsiyeti, parası, kazancı, değer. Dışsal, nesnel gerçeklikleri, ülke gerçekliklerini düşünmesi geçiş. Karar evresinde ise meslek seçimini, tercihini ifade eder. Bu dönemde keşfetmede ayrıntılı detaylı bilgi toplama, billurlaştırmada iyice daraltma var. Belirlemede ise artık son evredir. Kişinin seçimini, tercihini yaptığı dönem bu dönemdir. Bakın bir keresinde şöyle bir soru geldi. Ahmet küçüklüğünden beri hep iyi bir futbolcu olmak istediğini söyler. Ancak on dört yaşına geldiğinde dedi. Arkadaşlar on dört yaşına geldiğinde diyorsa bu çocuk yüzde yüz bu dönemde. Çünkü bak on bir ile on yediyi alıyor. Şimdi bunlardan birine odaklanacağız. on dört yaşına geldiğinde futbolculuğun kendine uygun bir meslek olmadığını fark ettiğini, bu yüzden yapmak istemediğini söylemiştir. Peki on dört yaşına geldiğinde futbolculuğun kendine uygun bir meslek olmadığını öğrenmesi, fark etmesi yetenek değil mi? Uygundur, değildir, yapabilirim, yapamam kısmı. Peki bu yaşa geldiğinde futbolculuktan hoşlanmadığını fark etmiş diyorsa ilgi evresine gelir. Futbolcu olmak istediğini ama aile değerleriyle uyuşmadığını fark etmişlerse değer evresine gelir. Futbolcu olmayı seçmiştir, karar vermiştir diyorsa belirleme evresiyle ilgilidir diyoruz. Evet, gelişim dönemleriyle ilgili olduğunu, uzlaşmayla yapıldığını, geri dönülmez ve gerçekçi kararlar şeklinde yapıldığını unutmayın. Ginzberg'e göre kişi seçimini, tercihini yaptıktan sonra bir daha seçiminde, tercihinde değişiklik yapmaz, değişikliğe gitmez. Uzlaşmayla yapılır, geri dönülmez ve gerçekçi kararlar şeklinde yapılır. Tabloyu da tek parça bu şekilde aldık. Şimdi bir sonrakinde neye devam ediyoruz? Super'in benlik ve rol kuramı ile ilgili devam edeceğiz. Burada şöyle bir karar aldım ben. Her bir gelişim kuramını tek bir videoya alalım istedim. Özellikle gelişim dönemleri olanları. Onun için sıkıştırmadan, yoğunlaştırmadan bunu bir video, ötekini ayrı bir video yapacağız. Onun için Super'in videosunda görüşmek üzere. Hadi bakalım.